Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Almanya'da alım gücü geçen seneye kıyasla ne kadar değişti? Bunlara birlikte bakacağız. Kanalı takip edenlerin bildiği üzere geçen sene bir market alışverişi videosu çekmiştim. Birebir aynı ürünleri alıp fiyatlar ne kadar değişti beraber karşılaştıralım. Bu arada henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi gelin o zaman videoya başlayalım. Halloween sezonu başlamıştır. 2 kilo 1.99. Elma 1.99 diyor. Muz ne kadarmış yazmıyor. 2.99. Geçen sene muzları 99 centten falan alıyorduk. Bu sene en ucuzu 1.89. Şaka gibi. Bizim ilk geldiğimiz sene yani 2020 Eylül ayında bu tavukların fiyatı kilosu 6.99 7 civarıydı. Şimdi 400 gramlıkları bu fiyatlarla satılıyor. Yine kırmızı et reyonunda da çok da farklı değil fiyatlar. Geçen sene aldığımız peynir olmuş 2.79. 1.99 almıştık galiba. Yine yumurta almıştık. Onlu yumurta. Bu da 1.59'du galiba. Şu anki fiyatı 1.99. Bakalım large varsa large alalım. Değil mi? Buna bakalım. Gayet sağlam. Yine bir tane spagetti. Bir de varsa penne alacağız.
Ama penne makarna kalmamış. O yüzden fiyatları aynı zaten. Bu ikisini alacağız. Orada geçen sene aldığımız Pringles 1.35'miş. Şu anki fiyatı 2.99. O yüzden almayacağım. Ama yine listeye ekleyip toplamını yaparız. Bir tane de şu paprikadan almıştık. O da 99 cent. Bir tane de yine aldığımız altılı sudan alacağız. Onun fiyatı da 1.50 olmuş. Altılı 1.50. Son olarak da Pepsi Max alacağız bir tane vanilyalı. Tabi bulabilirsek vanilyalı. Heh, burada var. O da 1.29 olmuş. Tamamdır. Pringles dışında tüm her şeyi aldık. Bakalım geçen seneyle kıyasla bu sene nasıl tutacak? Kaç para tutacak? Red Bull'u da artık 1.19 indirim diye satıyorlar. Geçen sene 88 centten satılıyordu. Arabamızı bırakalım. Paramızı da unutmayalım. Şimdi yine geçen sene olduğu gibi diğer alışverişlerimizi yapmak için de karşıdaki markete birlikte gidelim. Bunlar da 1.89 olmuş. Altılısı. Şimdi 8 tane de yoğurt alacağız. Geçen sene aldığımız yoğurtlarla aynısından, bakalım ne kadar tutacak. Bu yoğurtlardan da limonlu alıyordum. <laughs> Hiç limonlu kalmamış, o yüzden almayacağım. Ama yan tarafta hesabını yapalım.
Evet, iki marketten de alışverişlerimizi yaptık. Geçen sene yaptığımız Rewe alışverişi toplamda 11 euro 27 cent tutmuş. Onun da fişini buraya koyacağım. Bu arada alışveriş toplamda 13.28 tuttu. Bunun üstüne satın almadığım Pringles'ın fiyatını da ekledim. O da 2.99'du. Yani geçen sene aldıklarımızla birebir aynılarını aldığımızda arada ortalama 5 euroluk bir fiyat farkı var. Bu da açıklanan enflasyon oranına göre biraz daha yüksek. Çünkü enflasyon oranı %10 şeklinde Almanya'da en son açıklandı. Bir diğer market olan Lidl'dan yaptığımız alışveriş de geçen sene 8.78 iken bu sene toplam tutar 9.90 euroya çıktı. Bu marketten aslında çok fazla bir şey almadık. Sadece içecek ve yoğurt aldık. Bu yüzden fiyat değişimi diğerine göre çok da fazla değil. Ya buradaki artış oranı da %10-15'lere denk geliyor. Çok da büyük değil ama dediğim gibi buradan sadece iki tane ürün aldık. Bu yüzden fiyat farklılığı bu kadar büyük değil. Tabii bu enflasyon artışını da şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz 1 euro artmış, işte 20 cent artmış, 30 cent artmış. Ne ki sanki çok mu arttı diye. Ama burada da asgari ücrete yapılan oran Türkiye'deki gibi bir anda %40'lık, %60'lık bir oran değil. O yüzden buradaki en ufak bir fiyat artışı insanların ceplerine de ağır bir şekilde yansıyor maalesef. Bu arada tekrar belirtmem gerekiyor. Bu video bir Türkiye-Almanya alım gücü karşılaştırma videosu değil. Sadece geçen sene Almanya'dan yaptığımız alışverişin bu sene ne kadar arttığını sizlerle paylaşmak istediğim için çektiğim bir video. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Bu videoda sizlerle geçen sene yaptığımız alışverişin birebir aynısını bir sene sonra yaptık ve fiyat artışını ne kadar olduğunu birlikte gördük. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, henüz kanala abone değilseniz abone olmayı, merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.